Herkese selamlar. Akvaryum Odası kanalına hoş geldiniz. Bugün e, bölmeli akvaryumumuzda sol bölmeye, birinci bölmeye yeni tür balıklar getirdim. Canlılar getirdim. Öncelikle ne getirdim? Bir göstereyim sizlere. Şöyle mavi karidesler getirdim. Bunlardan beş tane atacağım buraya şimdi birazdan. Bir tane damızlık altı Singapur tül dişi getirdim. Bunlara ek olarak bu birinci bölmeye şuradaki Singapurları yaklaşık bir hafta sonra da oraya alacağım ve Singapur tüllerin hepsi orada olacak. Burada bir değişiklik yok. Pingularımız gayet sağlıklı. Çöpçülerimiz gayet sağlıklı. Şunu da şöyle çekmek istedim. Salyangozun üstüne çıkmış. Pingularımız. Buradaki erkek vatozumuzu e, onu da aşağı akvaryuma almayı düşünüyorum. Çünkü buraya da bir çift vatoz daha getirebilirim. Öyle bir niyetim var. Oraya da bir çift düz ya da tül artık ne bulabilirsem bütçeme göre. Ona göre bir bulduğum zaman getirebilirim. Şu anlık durum böyle. Başka bir değişen yok. Şimdi aşılamaya geçiyoruz. Gelişme oldukça çekip sizle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yakından göstereyim. Bu da yeni almış olduğumuz tül vatozumuz. Dişi damızlık altı. Yani ben dişi de diyor, umut ediyorum ama inşallah sonradan bıyık patlatmaz. Artık nasipte ne varsa, ben dişi diye aldım. Artık bakacağız, göreceğiz. Evet, erkeğimiz de orada. Bu erkeğimizi de aşağı akvaryuma alacağız. Yavruların olduğu yere. Buraya çünkü bir vatoz türü daha gelecek. Evet, şu anda yeme doğru gidiyor. Buraya da yarın ya da öbürsü gün bir dip çekim yapayım bu bölmeli akvaryumlara. Şu dipleri biraz çekmem lazım. Bu akşam proteinli tablet yem verdim. Sabah da e, bitkisel tablet yem vermiştim.
Siz de e, bir öğünde bitkisel ya da protein veriyorsanız akşamında da tam tersini vermeye çalışın ki balıklar daha çok vitamin açısından ve mineral açısından hem bitkisel olarak tüketmiş olsun hem de protein olarak e, gerekli vitaminleri tüketmiş olsunlar. Öyle yaparsanız daha iyi olur. Haftanın bir günü aç bırakın komple. Açlıktan balık ölmez, merak etmeyin. Yavrularınız varsa o gün aç bırakırsanız mesela anaçlarınızı, yavrularınız varsa onlara da günde bir sefer az verin. Çünkü çok sık da yemleme yapmamak lazım. Arada bir diyet yaptırmak lazım hayvanlara. Ee, sebze vermeye çalışın. Haftada bir iki defa sebze verin. Ee, sebze olarak kapya biber verebilirsiniz. Kapya biber, salatalık. Ben genelde bu ikisini haşlayıp veriyorum. Siz de onları verebilirsiniz. Ben haftada iki defa vermeye çalışıyorum. Genelde bir, bir ya da iki defa veriyorum ben akşamları. Bir yarım saat kadar akvaryumda tutuyorum. Onlar da balıklar da yiyorlar. İhtiyaçlarının kadar yiyorlar. Ondan sonra çıkarıyorum. Şöyle ışığı yakına getireyim ben. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Ben bunu YouTube'a şu anlık atmayacağım. Bugün on üç Ocak Pazartesi. Ben bunu biraz toplu bir vlog tarzı yapacağım. Biraz daha içerikler biriktireceğim böyle. Onların hepsini birleştirip bir video olarak atacağım. Ee, ayrı ayrı şu an atmayacağım bunları. Bugünlük bu kadar. <clears throat> Gelişmeler oldukça tekrardan çekeceğiz ve sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın şu anlık. Evet arkadaşlar, şimdi ışığı şöyle koydum. Şöyle göstermeye çalışacağım size. Bakın şu birinci dişimiz dolu. Şu erkeğimiz, şu şu da dişimiz. Dişilerimiz dolu. Ee, muhtemelen ilk yavruları olacak yani yumurtlarlarsa ilk yumurtaları olacak muhtemelen. Genç damızlık altı bunlar.
Maşallah demeyi unutmayın. Yani lütfen maşallahınızı esirgemeyin. Güzel balıklar. Çiftini beş yüz liraya aldım. İki çift aldım. İkisini bin liraya aldım iki çifti. Yani fiyatını da sonradan soranlara şimdiden söylemiş olayım. Evet, şimdi arkadaşlar bir de bu akvaryumu göstereyim. Burada güncel durumlar nedir onları göstereyim. Burada herhangi bir değişiklik yok. Görmüş olduğunuz gibi ee, Red Rose'larımız burada. Bir çift. Onun, onun dışında bir çift Dark Moscow'umuz burada. Bir de damızlık altı beş altı yavrumuz var. E, renklenmiş. Onlar buradalar. Ee, bir çift vatozumuz var burada. L D A tül palakan erkeğimiz var. Bir de kırmızı göz tül kuyruk dişimiz var. Bir tane de küçük böyle yavru dört santim civarı, üç dört santim civarında düz kuyruk L yüz kırk dört'ümüz var, mavi göz. Onun dışında burada bir değişiklik yok. Ee, şöyle bu dişimiz de yumurta toplamaya başlamış. Artık karnın böyle şişmeye başlamış böyle hafiften. Yanlara doğru siyahlık falan belli oluyor zaten. Erkeğimiz de onu kovalıyor sürekli. Siz de şimdi gördünüz zaten. Bir de karides akvaryumuna bakalım şimdi sizle beraber. Ben de bir hafta sonra ilk defa bakacağım. En son Allah bir hafta önce falan bakmıştım. Şimdi sizle beraber bakacağım ben de oraya. Burada herhangi bir filtre, ısıtıcı hiçbir şey yok. Doğal, her şey doğal, kendiliğinden e, oluşan bir akvaryum bu. Kendi kendine böyle duruyor. Bakın her şey doğal yani. Üst salyangozları mesela her şey sağlıklı mesela. Burada bir tane lepises yavrumuz var demiştik daha önce. Isıtıcısız yaşıyor yani. Isıtıcı olmadan yaşıyor, hava olmadan yaşıyor burada. Bakın kardeşlerimiz yani her yerdeler, çoğalıyorlar daha çok. Yani bunlar karışık tür. Ben de ee, yani tek tür falan böyle beslemiyorum yani. Kaç ay önce, beş altı ay önce on tane falan karışık almıştım böyle Pet Shop'tan. Onlar duruyor işte. Onlar için burayı yer yaptım. Onlara burayı böyle güzelce yapmaya çalıştık elimizden geldiğince. Hatta bir tane daha e, şöyle kaya mostan almayı düşünüyorum. Şöyle şu arka tarafa da şöyle yukarıdan göstereyim mi? Şöyle şu arka tarafa da bir tane daha böyle mos almayı düşünüyorum aslında. Çünkü genellikle mosların üstünde duruyorlar. Ee, Hindistan cevizi kabuğunda duruyorlar böyle genellikle.
Güzel canlılar. Yani güzel. Ben şimdi aşılamayı nasıl yaptığımı da anlatacağım sizlere. Ben hep böyle yaptım. Hiç kaybım olmadı yani. Siz de bence böyle yapın. Aldığınız balık hasta değilse kayıp yaşamazsınız zaten. Şimdi ben akvaryumdan e, şöyle balık böyle geliyor ya arkadaşlar. Böyle ilk önce atıyorum e, torbayı. Isılar eşitlensin diye atıyorum. Sonra bir kaba böyle çıkarıyorum balığı. Böyle ben işte gördüğümüz olduğunuz gibi şöyle bir plastik sürahi var. Onu kullanıyorum. Onların suyunu koyuyorum direkt öyle. Sonra e, akvaryumdan yavaş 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 aşama aşama biraz biraz ilave ederek böyle yaklaşık bir yarım saat kırk dakika falan e, sürüyor böyle. Öyle yaparak aşılamasını yapıyorum. En sonunda artık e, balıkları alırken de sadece balıkları alıyorum kepçeyle. Suyu, bu suyu akvaryuma hiç koymuyorum. Siz de koymayın sakın. Bakteri çakışması olur, Allah korusun. Bütün balıkları falan akvaryumu öldürebilirsiniz. O yüzden siz öyle bir şey yapmayın. En sonunda kepçeyle alıp akvaryumu salıyorum yani. Bir sıkıntı, problem hiç yaşamadım şu ana kadar. Yani yaklaşık şu anda ben bunları aşılarken şöyle bir bardakta üç bardak su falan ekliyorum aşılamak için. Yetiyor. Yani ben böyle yapıyorum. Başka türlü yapan var mı bilmiyorum. Nasıl başka türlü nasıl, nasıl yapılıyor bilmiyorum. Ben böyle yapıyorum. Hiç kayıp yaşamadım şu ana kadar. Kayıp yaşamadığım için yani size de öneririm yani. Ama başka türlü yapanlar nasıl yapan var bilmiyorum. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Size de öneriyorum yani. Siz de öyle yapabilirsiniz. Evet, e, vatozlarımızı ben aşılamasını bitirip saldım. Şu anda hepsi üçü de e, piponun oraya ve arkasına gittiler. Şöyle yandan göstermeye çalışacağım sizlere ama şöyle ne kadar gözüküyor bilmiyorum şu anda. Şu gördükleriniz ilk öndekiler dişilerimiz. Erkek şu an arkada. Bunlar dişilerimiz. Erkek de arkada orada. Işığı kapatacağım. Şu an ışıkları açık olduğu için, yeni tank olduğu için bir de saklanacak yer arıyorlar. O yüzden şimdi ışığı kapatacağım ben. Şöyle erkeğimiz bu şekilde. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen maşallahınızı esirgemeyin. İnşallah bunlardan da yavru almak nasip olur. Bakalım hayırlısı neyse o olsun.
Bu da dişimiz. Bu da dişimiz. Bakalım bir e, küpü keşfetsinler. Erkek küp tutacak mı? Önemli olan o. Bir küpü keşfetseler iyiydi. Artık burası böyle olacak arkadaşlar. Bu bölüm bir erkek iki dişi albino e, vatozlarımızın olduğu bölüm olacak. Bir de pingularımız var bir çift. İki tane panda çöpçümüz var. İki tane de elma salyangozumuz var. Buraya ben beş tane de e, şey getirebilirim. Sarı ateş neon, sarı ateş karides getirebilirim buraya. beş tane de. Ee, arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Buraya karides eklemiştik. Ee, maalesef bir tanesi ölmüş galiba. Niye öldüğünü anlamadım ben de. Şurada cesedi geziyor. Ölmüş. Geçen gün ee, bir sayayım dedim. üç tane görebilmiştim. Muhtemelen öldü diğerleri ya da yediler mi anlamadım. Niye öyle oldu anlamış değilim, bilmiyorum. Yani karides alırsam artık yani eklemeyebilirim. Karides alırsam direkt karides tankımıza eklerim muhtemelen. Buraya eklemem. Şu anlık böyle. Ee, bu haftalık vlog oldu aslında. Bir hafta içinde olan bütün gelişimleri çekmeye çalıştım. Bakın Singapurlarımız da burada. Erkeğimiz. Yeni aldığım dişi çok e, piyasaya çıkmıyor. Genelde pipo filtrenin orada duruyor. Bunlar alışık olduğu için ışığa, bunlar çıkıyor ışığa falan. Bu erkeğimiz. Evet, dişi hala çıkmıyor. Dişi de piponun orada ama çıkmıyor. Şu an aa, şimdi çıktı. Burada büyük bir kavga var şu anda. Niye anlamadım. Sen dişiyle niye kavga ediyor bu? Şu an ben de sizle beraber kavga izliyorum şu anda. Dağıldılar. Şöyle son kez göstereyim balıkları. Muhtemelen bir haftada video atmam. Haftalık olarak atarım bir dahaki haftada.
Bu çöpçülerimiz iyi. Ben bunları beğeniyorum. Julie çöpçülerimiz. Çok utangaçtır ama utangaç oldukları için çok böyle piyasaya falan çıkmıyorlar mesela. Bu lepistes dişimiz e, hamile. Bunlardan yavru bekliyorum. Muhtemelen e, iki üç hafta sonra yavrular. O yüzden biraz da bitki falan atıyorum içine. Yavruluk falan atmam muhtemelen. Doğurunca yaşayan yaşar. Hatta köşe çekimler başlamış bile, bilmiyorum ne zaman yavrular. Ama muhtemelen daha bir haftası falan var onun. Bu dişimiz de hamile de bunda daha var ama bunda daha bayağı var. Nereden baksam bir ay falan var. iki üç haftadan fazla var onda daha yavrulamasına. Buradaki çöpçülerimizi de ben beğeniyorum. Bunlar çok şey değil. Çok ürkek falan değil. Mesela ışık açınca bile ışığın önüne geliyor bunlar. Bu haftalık bu kadar olsun. Haftalık vlogdan bu kadarlık olsun. Gelişmeleri oldukça tekrardan vloglar tarzında video çekip atmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen abone olmayı ve kanala destek olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Maşallah demeyi de unutmayalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay amigo.